Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Bizleri yaratan, yaşatan ve yöneten, kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbına sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi tevfikat-ı sübhaniyesine mazhar eylesin, sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Kalplerimizi dini ve taatı üzere sabit eylesin. Kur'an-ı Azimuşşan'ın nuru ile kalplerimizi tenvir, hayatımızı tenvir eylesin. Kur'an'la yaşayıp, Kur'an'la ölmeyi, Kur'an'la dirilip mahşere, Kur'an'ın şahitliğinde ve şefaatinde çıkmayı nasip eylesin diyelim. Mü'minûn Sûresi 18. ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enzelnâ mines-semâi mâen biqadar fe eskennâhu fil ard ve innâ alâ zehâbin bihi lekâdirûn. Sadakallâhul azîm ila âhiril âyât. Ve enzelnâ, biz indirdik, mines-semâi, semadan, gökten, maen, su, yağmur, bi kaderin, kader ile, ölçü ile. Fe eskennâhu fil ard, sonra o indirdiğimiz suyu yeryüzünde iskan ettirdik, tuttuk. Ve inna ala zehabin bihi lekadirun. Muhakkak biz bunu gidermeye de kadiriz, gücümüz yeter. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak öncesinde felaha eren, kurtulan mümin kullarından ve özelliklerinden bahsedip sonrasında insanın yaratılışına dikkat çekmiş, anne karnında geçen safahatı gözler önüne sermiş. Şimdi Cenab-ı Hak kevni ayetlerden, kainat alemlerinden dikkatimizi semaya, gökten inen yağmura çekiyor. Yani Cenab-ı Hak Kur'an'da birçok ayeti kerimede bizi Düşünmeye davet ediyor. Düşünelim. Şöyle sağımıza, sonumuza, etrafımıza, çevremize ibret nazarıyla bir bakalım. Bize normal, sıradan gibi gelen bu yaşadığımız şeyler aslında Allah Azze ve Celle'nin kudretine, şanına, azametine, büyüklüğüne işaret eden nice ayetler var. O ayetlerden bir tanesi de gökten inen yağmur. Suya insanlar ya da mahlukat ne kadar muhtaç ise gökten inen vahye de o kadar muhtacız. Allah Azze ve Celle gökten yağmuru indiriyor. Aynı Allah gökten vahyi de indiriyor. Bir anda düşünelim, Mevla suyu kesecek, yağmuru indirmeyecek. Yani sema ile arzın arasındaki bu iletişim kopsa, yeryüzüne bir daha tek damla su inmese, dünyanın hali ne olur? Sudan mahrum olan dünya yaşanmaz olur, değil mi? Tıpkı sudan mahrum olan hayat yaşanmaz olduğu gibi gökten inen su gibi hayat veren vahiy de kesildiğinde, insanlar vahiy ile aralarını kestiğinde hayat işte bugün olduğu gibi yaşanmaz oluyor. Dolayısıyla su azizdir, su hayattır. Çünkü suyu indiren el-aziz olan, el-hay olan Allah'tır. Celle ve Ala. Suyu indiren vahyi de indiriyor. Su içinde nasıl insanlar için hayat var, vahiy de insanlık için hayat kaynağı. Su ile Cenab-ı Hak insanlara aslında ders veriyor. Düşünelim, su üzerinden Cenab-ı Hakk'ın dikkat çekmiş olduğu o hakikati onun görmemizi istediği yerden bakabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Evet, bir kader üzerine indiriyoruz yağmuru diyor Cenab-ı Hak. Yani öylesine rastgele yağmıyor yağmur. Yağmurun inmesinde de bir ölçü var, kader var Allah diyor. Hani kaderi inkar edenlere var mı kader? Bak Mevla diyor, biz yağmuru kaderle indiriyoruz. Kader nedir? Ölçüdür, yasadır, şeriattır. Allah Azze ve Celle biz yağmuru bir yasa ile indiriyoruz buyuruyor. Yani göklere bir düzen kurduk. Onun adına şeriat diyor Allah Azze ve Celle. Yağmurun yağması o şeriat yasalarına göre kendi başına sorunsuzca öylesine ölçüsüzce bir yağmur yağmıyor.
Şöyle bir düşünün, yağmurun ölçüsüz yağdığında dünyanın hali ne olurdu? Karın ölçüsüz yağdığında dünyanın ahvali nice olurdu? Mevla Teala yağmuru tek tek, damla damla, karı tane tane indiriyor. Sonra toprağa düştükten sonra o kar kütleler haline geliyor. O yağmur göllere, denizlere, akarsulara dönüyor. Allah dileseydi karı gökten aşağıya kütleler şeklinde indirebilir mi? Amenna. Yağmuru öyle göl gibi, deniz gibi, okyanus gibi yukarıdan aşağıya başımıza boca edebilir mi? Amenna. Ama bir ölçüyle indiriyoruz diyor Mevla. Hani sizin itiraz ettiğiniz, beğenmediğiniz, kabul etmediğiniz şeriat yasalarına göre yağmuru indiriyoruz Allah diyor. Allah Azze ve Celle yağmuru şeriat yasalarına ölçüyle, kaderle gönderdiğinde yağmur insanlar için, dünya için hayat oluyor, nimet oluyor. Ama Mevla devamında buyuruyor, biz indirdiğimiz yağmuru yeryüzüyle buluştuğunda biz onu orada tutuyoruz diyor. Burada da başka bir şeye dikkat çekiyor Mevla. Yani yağmur dünyaya yağdıktan sonra kuruyup tekrar buhar olanı da var. Yerin en altına kadar sızanı da var. Ama gölde, akarsuda, nehirde, denizde toprağın üstünde kalan kısmı da var. Bütün bunları yapan biziz diyor Allah Azze ve Celle. Ve biz dilesek bunu gidermeye de kadiriz. Ne demek? Ben istesem yağmuru yağdırmam diyor Allah. Ben istesem yağmuru ölçüsüz de yağdırırım diyor Allah. Ben istesem toprağa suyu tutma dese Allah. Ya da Allah toprağa Nuh Aleyhisselam'ın kavmine yaptığı gibi suyu tutacaksın, içine çekmeyeceksin, bütün dünya denize, okyanusa dönecek dese ki dedi vaktiyle. Kul ara'aytum in asbaha ma'ukum gavran ila ahiril ayet. Allah Azze ve Celle bütün bunları yapmaya kadir mi? Varsay bir tanesini yaptığında bunu geriye döndürecek, iptal edecek gücünüz, kuvvetiniz var mı diyor Allah. Meydan okuyor bak Mevla. Ben yağmuru yağdırmasam, yağmuru size ya da suyu size getirecek Allah'tan başka gücünüz var mı? Ya da bazen rahmet olacak yağmuru bazen Allah azaba döndürüyor.
Efendim o yağmurla nice kariyeleri, ahalileri, nice yerleri helak ediyor, mahvediyor. İşte bugün bazen bakıyorsun Japonya'da, bazen bakıyorsun Amerika'da, böyle dünyada ilahlık iddiasında olan, dünyaya efelenen, ben diyen, dünyanın süper gücü olduğunu iddia eden o yerlere Cenab-ı Hak bazen seller veriyor, değil mi? Hani sizin gücünüz her şeye yeter ya, engelleyin o zaman o selleri. O sel karşısında teknoloji bilmem nesi olanlar, Japon tsunami'ye mani olabiliyor mu? Amerika'nın bilmem neresindeki kasırgalara engel olabiliyor mu? Mevla Teala işte bak biz bunlara kadiriz. Yağmuru tek tek de göndeririz, tane tane de indiririz. Ama o yağmuru rahmet olarak indirmesini bilen Allah yeri geldiğinde o yağmurla insanları helak etmesini de bilir. Allah bunlara kadiri mutlak olandır. Yağmur üzerinden Cenab-ı Hak bize o ayeti okumamızı, yağmurla Allah'ın kudretini tanıyıp o kudret karşısında secde etmemizi istiyor. Ne mutlu secde edebilen o büyük kudret karşısında inandım, kabul ettim diyenlere. فَاَنْشَأْنَا لَكُمْ بِهِ جَنَّاتٍ مِنْ نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ. Yine devam ediyor Mevla, kevni ayetlerini gözümüzün önüne serdediyor. Bir de buradan bakın diyor Cenab-ı Hak. Sizin için inşa ettik. Ne inşası? Bağlar, bahçeler, hurmalıklar, üzümlükler. Efendim, leküm fiha fevakihu ketira. Nice sizin için istifadenizin sunulan meyvelere dikkat çekiyor Cenab-ı Hak. Yani önce yağmur dedi, semaya dikkatimizi çekti. Sonra Cenab-ı Hak toprağa dikkatimizi çekiyor. O topraktan bizim için bağlardan, bahçelerden, hurmalıklardan, üzüm bağlıklarından ve nice bin bir çeşit renkte, kokuda, tatta meyvelerden bahsediyor Cenab-ı Hak. Bunların hepsi sizin için diyor Cenab-ı Hak. Yani nasıl yağmuru gökten aşağıya indirmeye kadir olan Allah ona bir yasa koydu. Yağmur o yasa ile iniyor, toprağa da bir yasa koydum Allah diyor. Toprak da şeriat yasalarına göre baktığın zaman kupkuru, baktığın zaman kapkara olan topraktan, aynı topraktan yan yana efendim bir ağaç çıkıyor, bir odun parçası, o odun parçasının yaprakları oluyor. O yapraklarda rengi başka, tadı başka, görseli başka. Ha, bütün bunları toprak kendiliğinden mi yapıyor yani? Toprak aynı toprak ama o toprağın sizin istifadenize sunduğu İsim veriyor Cenab-ı Hak. Hurma diyor, üzüm diyor. Çünkü hurmada ve üzümde de ayetler var. Alınması gereken dersler var. Hurma başlı başına konuşulması gereken bir şey. Sadece hurma olsa, dünya üzerinde başka bir gıda olmasa, insanın hayatını idame ettirebilecek olduğu ihtiyacı olan ne varsa gıda namına, protein namına hepsi hurmada var. Üzüm diyor Cenab-ı Hak. Çünkü üzümle insan imtihan edilecek ya. Üzümü yersen sıkıntı yok. Ama suyunu bekletir de şaraba döndürürsen ona haram diyecek Allah. Üzümü haseten zikrediyor Cenab-ı Hak. Birileri de itiraz ediyorlar. Yani üzümü yediğin zaman helal de diyor. Suyunu bekletip içtiğin zaman niye haram? İnanmayacak ya, gavurun kafası böyle çalışıyor işte. Ona da güzel cevap veriyor ama adam. Ne diyor? Sosyal medyada görmüşsünüzdür. İneğin etini yiyorsun diyor. Sütünden istifade ediyorsun ama af buyurun dışkısını yemiyorsun diyor. Demek ki üzümün kurusu helal, suyu da bekletildiğinde helal olacak anlamına gelmez. Bir şeyin helal mi haram mı olduğuna kim karar verir? Allah Azze ve Celle. Bunlara dikkat çekiyor Cenab-ı Hak ve devamında buyuracak. Ve şecereten, bir ağaç diyecek Mevla. Tehrucu min turi seynâe, Tur-i Sina'da çıkan bir ağaç. Yani sadece orada çıkmıyor aslında. Menbaı orası. Asıl ana yurdu, ana vatanı Tur-i Sina toprakları. Ama dünyanın muhtelif yerlerinde var olan bir ağaca dikkat çekiyor Cenab-ı Hak. O ağaç öyle bir ağaç ki tembutu bidduni ve sıbgın lil akili. O ağacın yağından bahsediyor Cenab-ı Hak. Bir de katık olarak yenmesinden bahsediyor. Hem yağına dikkat çekiyor hem de katık olarak yenen meyvesinden bahsediyor. Ulema diyor ki muttefakun aleyh. Bu ağaç hangi ağaç? Ne ağacı? Zeytin ağacı. Zeytin ağacının ana yurdu Tur-i Sina, o bölge, o topraklar ama dünyanın muhtelif yerlerinde de var. Cenab-ı Hak zeytine dikkat çekiyor. Hepinizin bildiği ve tin ve zeytun ayet yapıyor Cenab-ı Hak. Zeytine yemin ediyor Allah Azze ve Celle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de zeytine, zeytinin yağına dikkat çekerek onlarda nice gıdalar olduğuna, hatta yenmesinde şifalar olduğuna, bereket olduğuna, mübarek olduğuna, yağının saçlara sürülmesini tavsiye ediyor Tirmizi hadisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zeytin ağacı dünya üzerinde en uzun ömürlü bitkilerden. Yaklaşık 2000-3000 sene Hayatta kalabilme özelliğine sahip. Yani bugün Kudüs civarında İsa Aleyhisselam'dan önce Musa Aleyhisselam zamanından kalma zeytin ağaçlarından bahsediliyor. Yani dolayısıyla Cenab-ı Hak gözümüzün önüne zeytin ağacını koyuyor. Katık olarak yağından istifade etmemizden bahsediyor. Üzümden bahsediyor. Efendim hurmadan bahsediyor ve devam ediyor yine Cenab-ı Hak. Ve inne lekum fil en'ami le'ibre. Hayvanlarda da, ki ona en'am diyor Cenab-ı Hak, bazı özel hayvanlar, onlarda da sizin için nice ibretler var diyor. Yani şimdi dikkatimizi neye çekiyor Cenab-ı Hak? Bak kaç ayettir okuyoruz. İnsanın yaratılışına dikkat çekti. Nutfeden yaratılmasından, anne karnında geçirdiği safahattan bahsetti Mevla. Sonra yağmura dikkatimizi çekti. Ondan sonrasında üzüm dedi, hurma dedi, bağlık dedi, meyveler dedi. Ondan sonrasında zeytin dedi, yağ dedi. Şimdi Cenab-ı Hak enam diyecek, hayvanlara dikkat çekecek. Yani aslında bütün bunlarda ibretler var diyor Cenab-ı Hak. Yani insan yaşadığı hayata, etrafa, çevreye, doğaya, beraber hayatını idame ettirdiği hayvanlara Cenab-ı Hak Kur'an'da dikkat çekiyor. Arıdan bahsediyor Cenab-ı Hak. Karıncalardan bahsediyor Kur'an Azimuşşan'da. Filden bahsediyor. Ebabil'den bahsediyor. Öyle mi? Hüdhüd kuşundan bahsediyor Cenab-ı Hak Kur'an'da. Ashab-ı Kehf'in köpeğinden bahsediyor Cenab-ı Hak Kur'an'da. Bazı mekanlardan bahsediyor. İnne safa vel merve. Safa ve Merve diyecek min şeairillah, Allah'ın şeairinden. Yani Allah'ın dininin nişanlarından Safa tepesi, Merve tepesi diyecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'den hicret etmek zorunda kaldığında geriye dönüp ne buyurdular? Ey Mekke! Vallahi beni mecbur bırakmasaydı senin ahalin ben seni terk etmezdim. Seni seviyorum ama mecbur kaldığım için. Bak bir şehre olan sevgisinden bahseden peygamber. Medine'ye gelecek. Medine-i Münevvere'de bana gel ya Resulallah, bende kal, ben seni ağırlayayım. Herkesin davetine Allah Resulü Aleyhisselam kimin evinde kalacağıma devem karar verecek. Devem kimin evine yakın kalırsa devemin en yakın olduğu evde misafir olacağım diye devesiyle karar veren bir peygamber. Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz diyen bir peygamber. Yani Müslümanın dünyaya, doğaya, çevreye, tabiata, hayvanlara ilişkin de söyleyeceği söz var. Hani bugün birileri çevreci, mevreci filan geçiniyorlar ya, Müslümandan daha iyi çevreci olur mu ya?
Bu din bize doğayı da korumamızı, çevreyi de korumamızı, efendim, zaharal fesadu fil berri vel bahr bima kesebet eydin nas, insan elleriyle yaptıklarından karanın, denizin düzenini siz bozdunuz Allah diyor. Yani bozmayın bu karanın, bu denizin düzenini bozmayın. Bunlar size emanet. Bizim için çok sıradan, çok normal olan yağmurun yağması, toprağın herhangi bir şeyi bitirmesi. İşte efendim üzümden, hurmadan, hayvanlardan bahsediyor Cenab-ı Hak. Halbuki bunlar da la'ibraten, ne ibretler var diyor Mevla. Ya bir düşünün azıcık ya, bir düşünün. Hani adam ilerleyen yaşında hastaneye düşüyor ya, anlattık burada. Nefes alamadığı için diyor özel hastaneye yatmak zorunda kalıyor. Birkaç saat oksijen bağlıyorlar. Nefesi düzeldikten sonra da çıkış işlemleri yapılırken de efendim şu kadar borcunuz var deniyor. Tam parayı ödeyecekken adam hüngür hüngür ağlıyor. Niye ağlıyorsunuz efendim diyecekler. Paranız yoksa ağlamayın yani. Param olmasaydı özel hastaneye gelmezdim diyecekler. Şuna ağladım bak 80 küsür yaşındayım. Bunca senelerdir nefes alıyorum. Karşılığında bir ücret ödemiyorum. Şurada 2 saat oksijene beni bağladınız diye şu kadar para istiyorsunuz benden. Meğer bugüne kadar aldığım nefesler ne kadar kıymetliymiş, şimdi o ödeyeceğim parayla ben bunu şimdi anladım diyecek. Bize göre sıradan normal zannettiğimiz şeylere Cenab-ı Hak dikkat çekiyor. Bunlar da sizin için ibretler var diyor. Yağmurun yağmasını görebilene o yağmur neler anlatıyor? Üzüm bağlıkları, hurma bahçeleri, efendim zeytin ağacı ya da etrafınızdaki hayvanlar alemi kendi lisan-ı halleriyle size Allah'ın varlığını haykırıyorlar. Ama görmek için göze, duymak için kulağa ihtiyacımız var. Allah görenlerden, duyanlardan eylesin. Nuskiküm mimma fi butuniha, o en'am diyecek Mevla. O en'am, ulema diyor ki 4 çeşit hayvana en'am denir. Koyun erkekli dişili, keçi erkekli dişili, sığır erkekli dişili, deve erkekli dişili. Bu 4 hayvan. En'am buna diyor Cenab-ı Hak. Mevla buyuruyor ki onların karnından, yani dişilerinin karnından sizi efendim sulayan, size içecek nimet ikram eden, yani koyunun karnından sizin için bembeyaz süt çıkartan, ineğin karnından sizin için, burada konuştuk vaktiyle, sütün nereden geldiğini insan şöyle bir düşünecek olsa, af buyurun, kanı ile idrarı, dışkısı arasından, yani bir tarafta kan, bir tarafta dışkı, bu ikisinin arasından Cenab-ı Hak bembeyaz süt çıkartıyor. Yani sadece o hayvanın karnından size çıkarttığı süt Allah'ın varlığını kabul için yeter bir mucize mi? Ya bir hayvan bunu kendi kendine mi yapıyor yani? Yediği ot, o otlar hayvanın karnında öğütülecek, sana süt olarak dışarıya çıkarılacak. Ve o süt nereden çıkıyor? Pislikle kan arasından. Bunu Allah'tan başka yapabilecek, hani kendiliğinden oldu diyenlere, la bırak kendiliğinden, sen yap o zaman hadi. Sen akıllısın ya. Bu koyundan daha akıllı olduğunu iddia edenlere, hadi siz yapın, size istediğiniz kadar saman, istediğiniz kadar çayır, balya balya. O çayırları istediğiniz gibi, istediğiniz fabrikaya, laboratuvara sokun ve onlardan süt meydana getirin. Bak bütün bunları Allah Azze ve Celle sizin istifadenize sunuyoruz. Efendim sütse süt, üzümse üzüm, hurma ise hurma, zeytinse zeytin, zeytinyağı ise zeytinyağı. Bütün bunlar sizin istifadenize yetmiyor. Devam ediyor Cenab-ı Hak ayetin devamında. وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ كَثِيرَةٌ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ. Bu en'am, bu hayvanlarda sizin için çok faydalar var. Onlardan yer içer istifade edersiniz diyor Cenab-ı Hak. Yani yağından istifade ediyorsun, sütünden istifade ediyorsun, yününden istifade ediyorsun, derisinden, etinden. Yani bu kadar nimetler elde ediyorsunuz. Sadece sütten kaç çeşit mamul elde ediyorsunuz. Yani o süt olmasaydı bugün sofraya koyup yiyeceğiniz kahvaltılıklar olmayacaktı, değil mi? Kahvaltıda yediğimiz şeylerin %80-90'ı süt menşeli. Bak ondan elde edilen bunca nimetleri istifadenize sunduk Mevla Teala buyuruyor. Onların etinden de istifade ediyorsunuz, hayvanları kesip yiyorsunuz, yününden istifade ediyorsunuz, derilerini kullanıyorsunuz. Bütün bu, şimdi Allah haşa öküze akıl verseydi, senden daha iri, senden daha güçlü, hangi bir insan öküzün derisinden, yününden, etinden istifade edebilirdi? Bak onları size boyun eğdirdik Allah diyor. Koca koca develeri hizmetinize sunduk. Üzerlerine biniyorsunuz ki devamında diyecek Mevla, yükünüzü taşıtıyorsunuz, kendinizi taşıtıyorsunuz. Develeri emrinize verdi, öküzleri, inekleri, koyunları emrinize verdi, yeryüzünü emrinize verdi, toprak size çalışıyor, sema size çalışıyor. Siz neye çalışıyorsunuz?
Bir cümleyle bitireyim. Allah dostlarından biri bir gün cemaate ahireti anlatıyor. Mahşerde Mevla Teala'ya verilecek hesaptan bahsediyor. O gün çok çetin olacak, çok zor olacak. Anlatıyor, anlatıyor. Dinleyenler arasında da bir başka Allah dostu var. O da diyor ki, üstadım o kadar uzatmaya gerek yok. Mahşerin dehşet anlarını, kıyamet günü yaşanacak olan o senaryoları bu kadar uzun boylu konuşmaya gerek yok diyor. O gün Allah Azze ve Celle kuluna tek bir soru sorsa, tek bir soru. Kulum, ben Allah olarak senin yanındaydım, seninle beraberdim. Ben Allah olarak bütün sıfatlarımı senin emrine sundum. Senin için yarattım, senin için var ettim, senin için nimetler, yeri, göğü, her şeyi senin istifadene sundum. Sen ne için yaşadın diye sorarsa Allah, he? Her şey sana hizmet ederken sen neyin peşinde koştun derse Allah, cevabı olanlara ne mutlu. Ben de senin için yaşadım diyebilmeyi Allah hepimize nasip eylesin. Bütün bu ayetlerden zaten Mevla'nın bize söyletmek istediği, bak ben sizin istifadenize bunları sunarken sizden de istediğim tek bir şey var. Siz de hayatı benim için yaşayın. Biz de Allah'a Ya Rab inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati, Ya Rab hayatımda ölümümde senin içindir diyenlerden olmayı Allah hepimize nasip eylesin. Rızanillah el Fatiha.